Melike Çelik, anlayacağınız üzerine Alanya şehir merkezindeyiz. Palmiye ağaçları, güneş ve gerçekten güzel bir hava var. Özellikle İstanbul'daki şartları düşündüğümüzde gerçekten kıskınılası bir hava var Alanya'da. Ama şunu da söyleyelim, evet güneş var ee, ama Alanya standartlarına göre de soğuk bir hava var. Özellikle akşam hava karardıktan sonra sıfıra doğru ilerleyen bir hava sıcaklığı oluyor. Bunu ifade edelim ve e, akşam yine maç saatinde havanın biraz daha soğuk olacağını belirtelim. En azından maça gelecek seyircilere bu uyarıyı yapmış olalım. Ligde e, dördüncü ve beşinci sıralarda yer alan, aralarında sadece bir puan olan e, Fenerbahçe ile Aytemiz Alanyaspor bu akşam karşı karşıya gelecek ki Fenerbahçe'nin de son yıllarda Alanya'dan istedik, istediği sonuçları alamadığını düşünürsek ikincilik yolunda oldukça kritik bir mücadele bekliyor futbol severleri bu akşam. Tabii ki iki takımda da eksikler var, onlardan bahsedelim. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'nun sakatlığı devam ediyor. Maç kadrosunda yer almıyor. Bunun dışında İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş. İrfan Can Trabzonspor maçında kırmızı kart görmüştü. Mert Hakan Yandaş da maçın hakemine yönelik söylediği sözler sebebiyle cezaya çarptırılmıştı. Bu iki oyuncu da yine burada yoklar. Valencia, Novak, Gustavo aslında takımla çalışmalara başladı bu isimler ama sakatlıktan yeni çıkmış oldukları için riske edilmediler hiçbir şekilde ve Aytemiz Alanyaspor deplasmanına bu üç isim de getirilmedi. Böylece altı isimden yoksun olarak mücadele edecek Fenerbahçe. Aytemiz Alanyaspor cephesinde ise Fatih Aksoy sakatlığını henüz atlatamadı. Tedavi süreci devam ediyor ve Wilson da aynı şekilde yine sakatlığı sebebiyle bu akşamki kadroda yer alamayacak. İki takımın da son haftalarda iyi sonuçlar aldığını belirtelim. Fenerbahçe oynadığı son dört lig maçın üçünü kazandı. Birini Trabzonspor'la berabere kaldı ki az önce Mehmet Emin Uluç'un e, yorumları da bununla ilgiliydi. Belki beraberlik ama on kişi oynadı uzun süre Fenerbahçe. İyi bir sonuç aldı diyebiliriz. Buna karşılık Alanyaspor'da Trabzonspor'a dört sıfır kaybettikten sonra ligdeki iki maçını kazanmayı bildi. Onlar da yeniden moral ve motivasyonu toparlayıp bu maça odaklanmış durumdalar. Kazananın bir üst sıraya çıkacağı veya Fenerbahçe kazanırsa yerini koruyacağı bir karşılaşma olacak. Ben son olarak muhtemel on birleri de aktarmak istiyorum. Ev sahibi Aytemiz Alanyaspor'la başlayalım. Kalede Serkan forma giyecek. üç dört üç dizilişiyle sahada yer almasını bekliyoruz. E, Farioli'nin e, defans hattında Avaziem, Milinovic, Miha üçlüsü. Orta sahada sağ tarafta Uvafran, sol tarafta Borja, orta saha merkezinde ise Umut'la Leroy Fe ikilisi. Hücum hattında ise sol, yine sağ tarafta Efecan, sol tarafta Emre Akbaba ve merkezde de Efkan'la sahaya çıkmasını bekliyoruz. Aytemiz Alanyaspor'un. Fenerbahçe'nin muhtemel on biri ise şu şekilde: kalede Altay forma giyecek, defans hattında sağ bekte Nazım Sangare, sol bekte Zalai, stoperde Serdar Aziz, Mince Kim ikilisi. Hemen önlerinde Ozan Crespo, hücum hattında ise sağ tarafta Osayi Samuel, on numara pozisyonunda Zayt, sol tarafta Pelkas ve ileri uçta da Serdar Dursun'un oynamasını bekliyoruz. Tabii Mesut Özil geçtiğimiz maç sonradan oyuna girmişti ama Maç kondisyonu çok düşük. O yüzden bugün de yedek başlamasını bekliyoruz. Tabii ki bir diğer merak edilen isim de Arda Güler. Onun da on birde ihtimali, o başlama ihtimali var. Biz çok fazla e, düşünmesek de bir ihtimal e, Nazım Sangare'nin yerine Arda'yı e, on birde görebiliriz. Tabii Osayi Samuel bu şekilde beke gelecek şekilde böyle bir tercih de görebiliriz. Bizim Alanya'dan aktaracağımız notlar şimdilik bu kadar. Bir gelişme oldukça karşınızda olmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Ahmet Selim Kul'a teşekkür ediyoruz. Güneşli havanın tadını çıkarsın. Kolay gelsin diyelim. Mehmet Emin Uluç, devam edelim istersen bu bilgiler ışığında da.
Ahmet Selim'in üçlü günleri de biliriz.
Evet evet tabii.
Bırakalım keyfini çıkarsın. Ee, son derece kıymetli derken virgül koymuştuk.
Evet.
Evet. Şimdi e, moral anlamında, motivasyon anlamında, takımın özgüveni anlamında, camiayla, e, taraftarla tekrar kenetlenmesi anlamında son derece kıymetli bir puan. Bir puandan daha fazlası aslında. Yani e, Kadıköy'de birçok geleneğin yıkıldığı, son bulduğu süreçte hala bunu devam ettirebilen bir Fenerbahçe ve on kişi kalmışken bunu devam ettirebilen bir Fenerbahçe vardı. Şimdi e, taraftarın ve elbette ki teknik heyetin takımdan beklediği aynı motivasyonla, aynı hırsla, aynı coşkuyla devam etmeleri. Yani İsmail Hoca'nın e, bakış açısı şu: biz Trabzonspor maçındaki mücadeleyi sahaya yansıtmaya devam edersek maç kaybetmeyiz. Şimdi bunu oynuyorsanız bu beklentiyi de karşılamak durumundasınız. Ama ne var? İrfan Can ve Mert Hakan. Özellikle Mert Hakan. Mert Hakan'ın saha içinde saçma sapan davranışlarını tırnak içinde söylüyorum, eleştirmeme rağmen e, takıma ciddi anlamda ritim ve güç kattığını da kabul etmek durumundayız. Şimdi e, çok ciddi hücum edebilen bir Alanya karşısında bakalım e, Fenerbahçe ne kadar saha içinde kalabilecek, ne kadar oyuna dahil olabilecek. Son derece zor bir maç ve sadece Alanya maçı değil, hemen arkasından gelecek Konya maçı da Fenerbahçe'yi zorlayacaktır. Tabii burada işte Mesut'un, e, Novak'ın, Gustavo'nun yeniden oynayabilecek olmaları, artık e, bu süreçte takıma eşlik edebilecek olmaları, tek eksiğin Ferdi olması, cezaları, eksikleri saymazsak bunlar da önemli. Ama artık futbolcuların da o biraz önce ismini zikrettiğimiz e, fiziken olan ama gerçekte olmayan futbolcuların da oyuna dahil olması gerekiyor.
Ergin, sen ne diyorsun?
Şimdi e, Fenerbahçe Trabzonspor maçında bir reaksiyon koydu ortaya. Çok iyi mücadele gösterdi. Ama şimdi Fenerbahçe'nin bu oyun sürekliliği dediğimiz şeyi sezon içerisinde çok göremedik. Yani oradan bıraktığı yerden devam edebilecek mi? Özellikle ön alanda yaptığı baskı. Bunu devam ettirebilirse Alanyaspor karşısında şansı çok artar. Niye? E, çünkü Farioli kartları çok açık bir adam. Ne oynayacağını hepimiz biliyoruz değil mi? <clears throat> Ve ilginç bir şekilde Ee, <laughs> hapşıracağım beni de. Ha, ha. Ben çok yaşa diye, çok yaşa diyeyim şimdiden.
İyi yaşa. Rahat rahat hapşırabilirsin.
<laughs> Geri gitti.
Hapşıramadım, gözlerim çok kötü oldu.
Işığa bak.
<laughs> Öyle mi oluyor? Işığa mı bakmak?
Öyle, evet, ışığa bakınca hapşır.
Geri mi gidiyor?
Hayır, hapşırır.
Hayır, hapşırıyorsun da ben hapşırırsam e, burada iyi şeyler olmuyor.
Hapşırıyorsun. Ha tamam.
Stüdyo bunu kaldırmayabilir yani.
Ha, çok gürültülü.
Desibelim yüksek.
Evet.
Ha, anladım.
Evet.
Sesini almışlardı ama.
Görüldüler değil mi reaksiyonu? Şeyde Farioli aşağı yukarı ne oynayacağını bildiğimiz bir <laughs> teknik adam. <laughs> Bütün konsantrasyonumu bozdum Mehmet Emin Uluç.
Tamam tamam özür dilerim.
Estağfurullah. Ee, ne oynayacağını bildiğimiz için Farioli'nin, İsmail Hoca'nın dolayısıyla bu maçın üzerine çalışması da çok zor bir şey değil. Çünkü adam e, oyun anlayışından vazgeçmiyor. Ama bunu ön alanda yapabildiğin adam, rakip olarak söylüyorum. Rakipsin ve Alanyaspor'a karşı oynuyorsun. Ön alanda aşağı yukarı herkes aynı şeyi yapmak istiyor. Ama ne kadar yapabildiğin sonucu belirliyor. Örnek Alanyaspor Trabzonspor maçı. Ne yaptı Trabzonspor? Gitti orada e, ön alan baskısıyla ilk yarıda maçı bitirdi. Çünkü adam Farioli oyun anlayışından vazgeçmedi. E, bir hafta sonraya gidelim. Yine aynı şekilde oynadı. Aynı farkı rakibine attı Alanyaspor. Ya yediği kadar attı. Yine öyle oynayacaktır bence İsmail Hoca. Onu deneyecektir. Hücum oyuncularının e, sahadaki o geriden oyun kurmaya ne kadar baskıyla cevap verebileceği, ne kadar e, agresif oynayabilecekleri sonucu o belirleyecek aşağı yukarı. Tabii ki zor bir maç ve kıymetli bir maç. E, şampiyonluğu belli ligin ama lig ikinciliği gerçekten çok kıymetli.
Evet.
Sezonu ne zaman açacağınızdan tutun transfer serüveninize kadar her şeyi belirleyici, belirleyeceği bir maç. O yüzden bence mesela biraz oyunun ilk yarısı biraz kendini belli eder. Yani o oyuna ne kadar karşılık verebiliyor Fenerbahçe biraz onu belli eder. Alanyaspor'da biz uzun süredir e, Alanyaspor oyun aklını övüyoruz burada değil mi? İşte yönetimini, hocalar da değişse, oyuncular da değişse, kadrolar da değişse hep e, iyi bir şey çıkıyor ortaya.
Transferleri de.